Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Change oynuyoruz. Malum büyücü günü.
Üç,
Şimdi bizim piklerimiz <laughs> yine aşure gibi oldu.
çok havuç var.
Eleman solaya Atlas aldı. Bizim elemanın tank olarak Franco aldı.
Tavşanım nereye kaçtı?
Aslında Franco'muz şey yapacak, nanolar alıp sola gidecekti ama çık abi, öleceksin ya.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Güzel. Pençe attırmak zorunda kaldı. En azından bunu rahat bir şekilde alabiliriz. Evet.
Neresi burası?
Aha, çekti. Ama onun fırlası falan var ya.
Kayboldu.
Hiç gerek yok zorlamaya. <laughs> Ben şimdi karşı elemanın buff'ını falan hep dızlamaya çalışacağım.
O kadar
Şundan bana iki tane ver. Şu ayakkabıyı da ver.
korkum olduğunu bilmiyor musun? Çabuk!
Güzel.
Roger geliyor.
Tut Franco. Tutaydın be oğlum. Ne de çıkalım da adamın farmını almayalım. Easy, easy. Şimdi hemen şu kitabımızı bitirelim. Ondan sonra bizim elemanlar çok darlıyorsunuz. Gerek yok çünkü karşıda Layla var. Ve sattınız hemen.
Nereden dönebilirim?
Ah ah. Abi bunlar niye? Abi ben anlamıyorum ya. Neden ikiye bir oynuyorlar?
Hmm, galiba kayboldum.
Şimdi bizim elemanın şeye çıkacak. Blue'su çıkacak. Umarım gelmez.
Hı?
Ve Free'den alırız.
Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Şuraya bir şey yapalım. <laughs> Kampımızı kuralım. Oh yarasın. Abi ben de böyle yapan Change'de <laughs> acayip gıcık kapıyorum ama işte güzel olmuş lan aslında. Şöyle kaçalım. Yatmayalım aşağıya.
Eve nereden dönebilirim?
İşte bu şekilde arkadaşlar. Feni falan oynarken basıyorlar hep buff'ı. Of. Bizim eleman motor oldu ya.
Çabuk kaç! Roger geliyor. Sen beni deli ediyorsun. Benim ustam en iyisi değil mi?
Layli'ye geliyor buraya muhtemelen de. Oho. Dakika daha üç oldu, adam kule verdi şaka gibi. Çık çık Franco.
Sen beni deli ediyorsun.
Ya var ya. Mia.
Oğlum öyle bir dünya yok ya.
İki, üç, beş.
Öyle bir oynama şekli yok daha doğrusu.
Vay, ne kadar çok havuç var.
Gerçi bu oyunu biz kazanırız ya. Elimde Change olduğu süre ben oyunu kolay kolay vermem. Change ve Cecilion.
Hey, o kadar yükselme.
Hı hı. Adam gidiyor, ben hemen buff'ına çekeyim.
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Eğer şey falan fiske atarsa Tigreal falan bana kesebilir.
Neresi burası? Sen beni deli ediyorsun.
Bu buff benim oldu artık ya herhalde.
Bir, iki, üç, dört, beş. Vay, ne kadar var.
Bugün çok yoruldum ya. Baya baya bir yorgunluk var üzerinde. Umarım tek videoyla çekip giderim. Hayır, gebermek istemiyorum. Lütfen sal. Gel lan buraya. <laughs> Elma kuruldu bize valla. Bu Julian'ı da hala bilmiyorum biliyor musunuz? Hiç oynamadım daha karakteri. Oo. Adam ikide iki attı. Hey yavrum hey. Bakalım burada mısın acaba?
Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Kaçma skillini attın gerçi ama. Of of, hep böyle A D C diff'i, orman diff'i ya da solo diff'i ya da pick diff'inden kaybediyoruz ya. Vallahi yeter. Bıktım. Abi Franco yerine Atlas bizde oynasa. Baksana. Çaldırma.
Sen beni deli ediyorsun.
Güzel. Oyna buna da. Ama çık abi, çık çık çık. Oğlum nereye gidiyorsun adam orada ya? Oho.
Çabuk kaç! Roger geliyor.
İyi, en azından Mia'mız kuleyi de açtı. Ben şimdi midi bir tur ittirip şu kuleyi açmak istiyorum. Aha.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Ulan Franco, vallahi billahi kansersin ya. At ultini, at at.
Hey, o kadar yükselme.
At lan, at at.
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Atlas.
Sen beni
En fazla ultisini alırız. Güzel.
Geri çık. Ölmedi mi lan o cidden? Kusura bakma. Ultim yok. Buff'ı almış. Tüh. <laughs> At lan at. Ulti at ulti. At at at. <laughs>
Çabuk kaç! Roger geliyor. Neresi burası?
Çık çık. Köpek gibi vuruyor. Şuna bak ya.
Hı?
Neyse mid kulesini vermedikten sonra oyun sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bir ultiyi şey atacağım ben.
O kadar yüksek.
Bu minyon dalgasını atacağım.
Beni
Alamazsınız kardeşim, çıkın. O benim topumun malı. Toplanın şu midi vermeyelim ya. Vermeyeceğim abi. O kuleyi size vermeyeceğim. Şimdi bunu satalım.
eve nereden dönebilirim?
Abi Layla'ya verken çok zor ya. Biliyorum şu an yapmış olduğum yanlış, ultiyi atmak istemedim ama mid kulesini almam lazım. Çok güzel. Şimdi mid kulesini aldıktan sonra arkadaşlar oyununuz genişliyor. Bildiğin genişliyor yani, en azından koridorunuz falan daha rahat oluyor.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Vermeyeceğim kanki, boşuna uğraşma. Dört tarafından sararsınız ancak o şekilde alırsınız.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi bakalım.
Vay! Ne kadar çok havuç var.
Aslında Ayaz falan yapmak lazım ama
Eve nereden dönebilirim?
bana laf atıyor ya, tipe bak. <laughs> Oğlum ben mid olmasam oyun şu an bitmişti belki. Atlas at ultini.
Sen beni
He? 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 Ha şöyle oğlum ya. üçte üç. Şu şekil ya. Oğlum bu lan bu bu. Gel bakalım.
Hı? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Ya Mia en azından speed alsın. Adam geriye düştü çünkü. Tek başıma oradayım yemin ederim ya. Bir tur daha ittirmiş şurayı da.
Sen beni ediyorsun.
Şurada şey var. Layla var. Mia git oğlum git.
Neyse zorlamaya gerek yok. Ben şu bizim adamın buff'ını alayım bari. Bir işe yaramıyor. Biz şey yapalım. Güzel. Of.
Çabuk kaç! Roger geliyor.
Bu da bittikten sonra bir de şey alırız.
Hey! O kadar yükselme. Sen
Aha. Vur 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 vur. Erit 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 erit. Abi niye kimse yok Allah aşkına ya. Tam bir tur çık. Ölme be kardeşim. Tamam güzel. Böyle böyle.
Sen beni
<laughs> Adamlar hala sövüyor ya. Heh, güzel be. Tamam.
Neresi burası?
Arkasında adam varsa onu da keser mi yayı bu arada.
Galiba kayboldum.
Şimdi çok güzel. Ben midi mi? Midi gideyim. Yok be. Tamam.
Tavşanım nereye kaçtı?
Bu kuleyi açarız.
Sen beni
Ben bu change'i genelde şey falan kasıyorum. Abi midi tut. Midi tut. Baba tipe bak. Tut midi. Tut tut. Verme lan. Ya var abi şaka gibisiniz ya. Midi tut. Aha çekti. At ultiyi. Erit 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 erit. Arkadan da bir şey sizi eritiyor bu arada. Ulan ne oluyor? Bir adamın içine girdim. Yanlışlıkla.
Hey!
Ah, bizimkiler var da flame atmasa oyunu kazanacağız bu arada da işte flame atmaları bitiriyor bizi ya. Gitmeyelim abi ya, vallahi yamulturlar. Çık çık.
Beni deli ediyorsun.
Çık tutarız ya. Keserse anlarım. Hı hı. Tut.
Eve nereden dönelim?
Öldün ama onu. Oha kesti mi? Yok. Sağlık olsun kardeşime.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kardeşim şu Lord'a gel. Lord'a gel. Uzamasın şey. Thamuz.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Umarım kafan çalışıyordur Thamuz. Şu, şuraya ittir bari Thamuz.
Bir, iki, üç, dört, beş. Vay, ne kadar çok havuç var.
At ultini. Oğlum ultin yok mu lan?
Eve nereden dönebilirim?
Abi eritiyorum ya. Ay senin ben zıplatmana. Güzel, tamam.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Fiskesini aldık. Neyse ben bu maç... Oha lan Franco'ya bak nasıl eridi. Hasar mı kasıyor? Ne yapıyor ya? Trollüyor mu acaba?
Sen beni deli ediyorsun.
Ya Franco al bir tane Athena, al bir tane parlak zırhı ya. Gebermezsin. Uf, hadi oğlum size kazandıracağım ben bu maçı. Hadi.
Çabuk kaç! Roger geliyor.
Saldır ona, saldır. Tamam, ulti attı. Hı hı. T Q ile yarı can aldık lan neredeyse. Atlas.
Sen beni
Ultisi yoktu onun. Eritiyorum, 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 eritiyorum. Ya Atlas ulti at lan. Ulti at lan. Abi ultisi yokken,
Neresi burası?
ultisi varken ölüyor. Şaka gibi ya.
Galiba kayboldum.
Senin ultin var mıydı?
Hı? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Mia, Mia.
Sen beni
Ya Mia'nın bir de şey vardı. Bir buçuk K maçı mı ne vardı arkadaşlar? Bir buçuk K yakın ya. Öyle bir maç olması lazım.
Hey! O kadar yükselme.
Çok güzelsin.
Bilmiyor musun?
Adamın şeyi bile vuruyor lan. Saldır abi, saldır saldır. Bir kişi olsa da ulti atın şu adamlara ya. Neyse, mid gitmesin bari. Gel şu Lord'a saldıralım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Vay, ne kadar çok havuç var.
Hı.
Hı? Benim küçük tavşanım nereye? Sen beni deli ediyorsun.
Abi vallahi billahi Mia yok ya. Lan ne yapacağız gözünüzü seveyim. Aha bitti tamam. No.
Çok güzel. Mia geber. Ulan Mia vallahi bak <laughs> adam her baktığında ölmüş adam.
Kaç!
Gel sen Lord'a gir. Lord'a gir, Lord'a gir, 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 gir. Şöyle ulti atacağım.
Beni...
Eritiyorum zaten. At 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 at. Vur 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 vur. <clears throat> Bunu pençe kaçırmazsın. Çok güzelsin. Tamam. Şimdi
Neresi burası?
şöyle maçları çok seviyorum da işte.
Kayboldum.
Kaybetmesi bana çok koyuyor ya. Vallahi üzülüyorum kaybedince.
Hey! O kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Şimdi oraya gitmeyeceğim. Orada şey vardı Layla ile. Kestiniz mi onu? Çok güzelsiniz. Koridoru ittir. Ya abi evde ne yapıyorsunuz yukarıda ya? Üst katta var adam bildiğin herhalde şey taşıyor.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Ultisi vardır onun. Gel gel Lord'la gel Lord'la. Bırak midi falan açtır orası. Saldır.
Sen beni deli ediyorsun.
Oha lan bu ne?
Neresi burası?
Çok güzelsin, öldü o da.
Galiba kayboldum.
Çok güzel. Sen de çık bakalım aradan. Sal o kuleyi. Hı hı. Şey yapacağım ya. Şunu sat. Savunmadan şunu ver. Şey büyüden. Kan kanatları.
Eve nereden dönebilirim?
Güzel. Bütün kuleler açıldı bak. Çok güzel şu an. Ben şöyle bir tur daha ittireyim. Ondan sonra geri kaçacağım.
Beni deli ediyorsun.
Layla da parlak zırh almış bu arada. Canını yedim. Öyle bir dünya yok ya. Gel, gel, gel.
Deli ediyorsun.
Yer mi? Hop. <laughs> Ben bizim elemanın buff'ını almam lazım ya. Of abi ne maç ya. Mükemmel maç cidden.
Üç, dört, beş.
Dün de güzel maç attı Iritel'le. Bugün de. Çık oradan.
O kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Ulti yok.
Ya Mia Mia. Vallahi mal ya harbiden. Aha çekti.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Geri çık, tutarız ya, sıkıntı yapma. Hiç ulti atmaya gerek yok bir tane için. Bizim elemanlar Lord'u alıyor vallahi. Çık çık. Şimdi bekleme süremiz kaç? Nerede yazıyordu bekleme süresi? yüzde kırk beş. Full işte abi.
Sen beni deli ediyorsun.
Hayır. Of of. G G. Ya ben daha ne yapayım abi ya? Ben daha ne yapayım abi ya? Of. Şuna bak abi ya. yüzde kırk dört, yüz sekiz K hasar vermişim ya. Yazık günah ya. Mia Allah senin cezanı vermesin ya. Vallahi billahi yazık günah ya. Tipe bak. Video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.